Selam, ben Kıvanç Ökten. iki bin on dokuz ve iki bin yirmi Klasik Fizik Olympia şampiyonu Chris Bumstead, yani çoğu kişinin bildiği adıyla cbum, her sene Olympia öncesi olduğu gibi insanları e, yanlış gün fizik güncellemeleriyle iyice kandırdı. Ondan sonra Olimpiyaya çok kısa bir süre kala, bir haftadan kısa bir süre kala yine bomba gibi bir e, güncel form atarak ortalığı karıştırdı. Chris'in koyduğu sırt videosu şu anda bütün vücut geliştirme sektörünü salladı. Zaten bana da en az on kişiden D M olarak geldi. Chris'in e, eğer iki bin on yedi ve iki bin on sekizde e, henüz e, Breon Ansley'nin ardından ikinci e, olabildiği yarışmalardaki sırtına bakarsanız e, iki bin yirmide getirdiği sırtın ne kadar inanılmaz e, farklı olduğunu bilirsiniz. Hatta iki bin on dokuzda ilk mister Olympia şampiyonluğunu kazandığında bile sırtı çok zayıftı. Hatta Breon Ansley ve e, antrenörü Chris Cormier yarışmadan sonra hani nasıl bu kadar kötü sırtı, bu kadar e, kötü e, kolları olan biri mister Olympia unvanını alabilir diye bayağı serzenişte bulunmuşlardı. Chris ne yaptı ne etti? iki bin on dokuzdan e, iki bin yirmiye kadar olan o bir senelik sürede, bir seneden biraz daha fazla çünkü geçen sene biliyorsunuz pandemiden dolayı aralığa alınmıştı. O kısacık sürede antrenörü ve eniştesi tabii ki Iain Valliere'in de muhtemelen e, katkılarıyla sırtını resmen siyahla beyaz kadar değiştirmeyi başardı. Şu anda bundan iki sene önce en zayıf noktası olan sırt, Chris Bumstead'in şu anda en güçlü noktalarından biri haline geldi. Mevzu Chris Bumstead olduğunda söylenen tek bir şey var. Chris yarışmayı bırakmaya karar vermediği müddetçe hiç kimse şampiyon olamaz. Yani hiç kimse klasik fizik olimpiya tahtına oturamaz. Ben e, vücut geliştirmenin sürprizlere gebe, e, her an her şeyin olabileceği bir spor olduğunu biliyorum, inanıyorum. O yüzden bu tarz kesin ifadeler kullanmaktan genelde kaçınıyorum. Çünkü yani Ronnie Coleman'ın bile tahtını kaybettiği bir sporda Chris Bumstead de bayağı kaybedebilir. Ama e, açıkçası e, şimdi diğer yarışmacıların durumuna bakınca, bir de Chris'in e, paylaştığı güncel formlara bakınca gerçekten de bu tarz şeyler söyleyenlerde bir haklılık payı olduğunu düşünmeye başladım. Gerçi Chris yarışmayı bırakmasa bile e, ona engel teşkil edebilecek iki olası senaryo var onun önünde. Birincisi e, çoğunuzun bildiği gibi iki bin on sekiz mister Olympia'ya hazırlanırken Chris çok ciddi problemler yaşıyor. Alt bacağında özellikle müthiş bir ödem, su tutma problemiyle karşı karşıya kalıyor. Ve yaklaşık bir hafta hastanede yatıyor kendisi. En sonunda böbreğinden bir parça almak durumunda kalıyorlar. Ve anlaşılıyor ki kendisinin böbreklerini etkileyen bir bağışıklık sistemi, yani otoimmün rahatsızlığı varmış ve çocukluğundan beri yaşadığı birçok problemin de sebebinin bu olduğu anlaşılıyor. Sadece o güne kadar teşhis edilmediği anlaşılıyor.
Hatta Chris ilk kazandığı mister Olympia olan iki bin on dokuza hazırlanırken acaba tekrar bir yıl önceki problemleri yaşar mıyım diye çok ciddi strese giriyor. E, ancak şu anda, yani birkaç ay önce yaptığı e, güncellemeye göre normalde bu hastalık teşhis edildiğinden beri hep cheat yaptıktan sonra vücudunda ciddi bir su tutması yaşarmış. Ama son zamanlarda cheat yaptıktan sonra da vücudunun bu tarz tepkiler vermemeye başladığını fark etmiş. Yani o da sanki bu hastalığı kontrol altına alabildiğini ve bu hastalığın onun e, kariyerini kısa kesmesini sebep olmayacağını düşünmeye başlamış. Yani iyimser bir durumda şu anda Chris bu hastalık konusunda. Bir de birkaç hafta önce ortaya çıkan bir problem var. Ee, bunu da muhtemelen birçoğunuz duymuştur ama belki detaylara hakim olmayabilirsiniz. Ee, şu anda Iain Valliere, karısı ve Chris'in ablası Melissa Bumstead ve Chris şu anda A B D'nin Florida eyaletindeler. Yani Kanada'dan geldiler. Ancak bazı kullandıkları e, yasa dışı performans arttırıcı ürünleri Kanada'dan Florida'daki evlerine postayla gönderme gibi bir hata yapıyorlar. Ve bu e, Amerikan İlaç İdaresi'nin, yani D E A'in e, radarına takılıyor. Ve evlerine kontrollü bir teslimat yapıyorlar ve bu e, paketi Melissa Bumstead'in e, teslim aldığını teyit ediyorlar. Kayıt altına alıyorlar. Ben e, Melissa Bumstead'in e, tutuklama raporunu da okudum. Orada e, Chris Bumstead'e kadar uzanıyor iş ve e, cbum isimli şirkete de bu tutuklama raporunda adı geçiyor. Bu şimdi ne olabilir diyeceksiniz. Çok ciddi bir cezayla karşı karşıya kalırlar mı sanmıyorum. Ama şöyle bir şey olabileceği konuşuluyor. Bu tutuklama raporunda adı geçen, yani bu işe karışan herkesin ömür boyu A B D'ye girmesinin yasaklanabileceği konuşuluyor. Yani Chris Bumstead, hadi Melissa Bumstead için herhangi bir problem yok. Yani kadın yarışmacı ama çok iddialı bir yarışmacı değil. Yarış, yarıştığı figür kategorisinde herhangi bir şampiyonluğu falan yok. O isterse olimpiyada değil, diğer e, Kanada'daki ve Avrupa'daki yarışmalarda da yarışarak hayatını idame ettirebilir. Ancak Chris mister Olympia şampiyonu, yaptığı işin yarışçı kategorinin bir numarası ve bu işin de en tepesinde mister Olympia olduğuna göre ve mister Olympia'da çok uzun yıllardır A B D dışında kesinlikle yapılmadığına göre Chris'in A B D'ye tekrar girememesi demek kariyerinin çok ciddi şekilde zarar görmesi demek. Yani bu iki olası senaryo sadece bana şu anda Chris'in e, önünde engel teşkil edebilir gibi duruyor. Ama eğer sağlığında bir problem olmazsa, eğer A B D'ye girmesini engelleyecek herhangi bir yasal problemlerle karşılaşmazsa bana da açıkçası Chris yarışmayı bırakana kadar ünvanı elinden kimse alamayacak gibi duruyor. En azından şu andaki yarışmacılara baktığım zaman birkaç sene onu çok sıkı zorlayabilecek birini göremiyorum. Evet, Logan Franklin, mister Classic Physique Instagram adını kullanan Robert Timms, bunların hepsi e, olası tehditler ama açıkçası ne bu sene ne önümüzdeki sene, yani birkaç sene Chris eğer aynı tempoyla yarışmaya devam ederse, gelişmeye devam ederse onu durdurabileceklerini sanmıyorum. Bugünlük bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.